Bir gün de annem köye ekmeği yapıyor. Bakalım tarif verecek mi bize?
Su, tuz, maya.
İyi, kolaymış.
Kolay. Güzelce yapın, difrizinize atın. İki iki çıkartın, yiyin. Biz öyle yapıyoruz. on beş günde bir, bir haftada bir yapıyoruz. Öyle günlük yapmıyoruz. Ağır ağır. Takip edin bizi, videolarımızı seyrediyorsunuz. Seyredip bırakmayın. Takipte kalın. Peynirli de yapalım mı? Öyle içine koyar da mı yersiniz?
Fark etmez bizim için ya. Dur bakalım ekmeğimizi yapalım da.
Şu an annem açtı. Ablam da pişirecek inşallah, pişirebilirse.
Fırçayı şöyle bir şey yap.
Becerebilirsem işte ama.
Tut ya.
Tutuyorum ya.
Fırçalam temizle üstüne. Koymadan.
Kurban olsun anne, çok yaşa annem. Çarşıya çıktın geldin ya. Soğuk çekti.
Burası Kayseri Develi ilçesi. Arkadaşlar. Ben iki bin altıda buraya göç yaptım. Yaptığıma çok pişman oldum. Öleceksen de büyük şehirde öleceksin.
Biz önceden İstanbul'daydık. Maddi ve manevi sıkıntılardan annemgil taşınmış. Şu anda ablam işte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hı?
Oh. Altın sarısı olmuş. Oh.
Hmm.
Mis mis.
Böyle işte. Bakalım, bak o ekmeği parçalamışsın.
Yo, parçalamadım. Daha tava ısınmadı tam. Daha diğerlerini görün şimdi siz.
<laughs> Çek de görsünler. <laughs> Saklı. <laughs>
Hani yok ki bir şey. Gitsinler işte, niye oturuyorlar ki orada?
Kim hakkında konuşuyorsunuz?
Komşu. Oh, ekmeğimiz fıstık fıstık.
Nasıl göz göz oluyor. Oh.
Anne yağlı ekmek de yapalım mı birkaç tane?
Tabii.
Macidimle kalktı. Şemsi çikolatalarını yiyecek şimdi. Macit bir öpücük at. Öpücük at bir. Saçların dağılmış. Güzel mi?
Güzel desene anneciğim. En sevdiğim çikolata desene. Göster anne.
Yusuf da orada. <laughs> Yusuf.
Yusuf. Yusuf gel çikolatanı ye. Çirkin ol bir annem. Bir çirkin ol. Gel çikolatanı ye abinle beraber gel. Tamam.
Yusuf peygamberi görünce karılar elini kesiyormuş. Benim oğlumu görünce de kesecekler.
Yemeyecek mi?
Yakışıklılığa bak, yakışıklılığa, yakışıklılığa bak.
Yemeyeceğim diye görüyor musun?
Oy oy.
Ne yaptın kardeşim?
Ben de pişiriyorum işte bir şekilde bir şeye. Göster şuradan arkadaşlara şöyle göster. Şimdi yağlama yapacağım. Onu da gösterirse.
Dur, yağlamaya çok var daha.
Böyle böyle yapmış işte. Çatlatmış mı ne örmüş.
Biraz kopar ver de yiyeyim ucunda.
Şu an ekmek soğumadan hemen içine peynir koyduk.
Hmm.
Güzel mi?
Çok güzel. Yakında varsa gelsinler. Koş.
Esma görmeden hemen ye. Gel.
Ben de bakayım bakayım.
Ben yapıyorum onu.
Ben de.
Dur yapıyorum sana.
Bana yapıyor.
Şu an bir tadına baktık. Enfes olmuş.
Mükemmel. Peynirimiz de çok güzel. Basma peynir kendimiz yapıyoruz.
Peynirimiz de köy peyniri.
Güzel yağlı.
Annem komşularla birlikte kendisi yapıyor arkadaşlar. Efendim. Güzel mi? Hmm yaptı.
Çok güzel olmuş. Şimdi yağlamanın içine domates, yeşil soğan, peynir, çay sarıp sarıp yiyeceğiz.
Bahçemizden de son mahsulümüzü topladık arkadaşlar. Daha çıkmaz bu aydan sonra. Böyle son bir ne tas domates topladık.
Oo.
Aa, ekmeği ne yapmış?
Tavaya sığmadı kardeşim de böyle küçülttüm onu.
Ma bir iş bir bilmiyorsun ha.
E daha ne yapayım kardeşim, işte böyle yaptım.
Elinden bir iş gelmiyor.
Aman kameranın arkasında da diyorsun ki ablam senin yaptığını kimse yapmıyor. Senin elinden döküleni kimse dökmüyor diye. Aman. Milletin karşısında böyle yapıyorsun.
E, çay koymamışsın.
Çayı nereye koyayım, sığmaz ki.
Şunu şöyle it de şuraya koysana.
Aman işim gücümün içinde. Bari çay koyayım. Daha biber patlatacağım. Salata yapacağım. Daha bir sürü işim var ya.
Çok işim var.
Sobayı da yakamadık bugün. Dışarıda bir fırtına, bir ayaz, bu neyse bu karda yağmadı. Kayseri'ye ilk kar düştü diyorlar, daha biz görmedik.
E, şimdi arkadaşlar annemle birlikte ablama şaka yapacağız. Anne sen söyle. Esra Erol hamileymiş de.
Esma!
Aa, görüyor musun?
Esra Erol hamileymiş.
Kaçıncı çocuğu bu? Üçüncü olacak galiba.
Üçüncü bu.
Ha?
Aa, hani?
Ha.
<laughs>
Gerçekten mi? Ne?
Şaka yaptık şaka.
Şaka.
Kızım niye böyle şaka yapıyorsunuz? Ben de bir haftadır ağlıyor ya kadın, hamile zannettim gerçekten.
<laughs>
Allah Allah.
Arkadaşlar az önce ablama şaka yaptık. Onu da short videosuna koyacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Ne hissettin şakada?
Şakada mı? Bir şey hissetmedim ya. Kadın ağlıyordu ya bir haftadır. Duyguları çok gevşekti. Hamile zannettim gerçekten.
Ablam koymuş közleme tavasına. Koyayım mı Esma bunu?
Onlar yağlama yapıyor.
Şu yağlama.
Anne bunları biraz inceltseydin.
Dokunsana şuna, söyle.
Şöyle şunu da koyalım arkadaşlar. Ekmeğimiz bitti.
Yağlamamızı.
Yağlamamız bitti. Son hali bu şekilde oldu. Bazı şehirlerde bu yağlı ekmeğe sıkma mı öyle bir isim diyorlarmış. Biber köz dedik, peynirimiz. Bu da Kayseri'nin en meşhur en meşhur e, şeyi çemeni. Cevizli çemen. Kokusu çok güzel. Bahçemizin domatesi, olmazsa olmaz turşumuz. Çayımız da gelecek şimdi. Bu da ekmeğimiz.
Pastırma çıkarayım mı?
Ekmeğimizin son hali. Ablam sabah akşam pastırma yediği için sürekli pastırma deyip durdu yine. Soframızın son hali de bu şekilde oldu. Bu da Yusuf Bey. Öpücük at.